Evet sevgili arkadaşlarım, durdurak bilmeden devam ediyoruz. Konumuz ne mi? Divan edebiyatında edebi türler, yani nazım ve nesir türleri. Hatırlayın. Nazım biçimleriydi bundan önceki, yani nazım şekilleriydi. Ben şiirin kafiye şemasına, şekline, vırtına zırtına bakıyordum ama şimdi ben şiir ne anlatıyor? Şiirin ne anlattığına bakacağım ve buna göre kararımı vereceğim. Hadi beraber mini bir tekrar, sonra nazım türlerinden dört çıkması muhtemel soru, nesir türlerinden dört çıkması muhtemel soru ve en önemlisi açıklama kısmında da hem konu özetinin hem soruların P D F'si mevcuttur. Ekranı verelim o zaman. Buyurun. Divan edebiyatında nazım ve nesir türleri. Şimdi edebi türlere bakınca, nazım nesir türlerine bakınca bir, tevhid. Tevhid Allah'ın birliğini anlatır. Bak zaten vahdetten gelir. Aa, bak bu kadar basit. Münacat Allah'a karıştır. Şimdi günah işlemiş. E Allah'tan af diliyor. Tamam. Naat peygamberimize sevgi, hürmet ve övgüdür. İlk önce bu Hazreti Peygamberimizdir. Ama daha sonra arkadaşlar dört halife ve diğer din büyükleri içinde yazılmıştır. İlk tevhid, ilk münacat, ilk naat örneği Kutadgu Bilig'tir. Ve naatın da çok güzel bir örneği var arkadaşlar. Fuzuli'nin meşhur Su Kasidesi harika bir naattır diyebilirim. Tamam. Aynı zamanda Cumhuriyet döneminde de arkadaşlar Nurullah Genç Yağmur'la çağdaş bir naat yazmıştır. O zaman şimdi bana tekrar edin. Allah'ın birliği tevhid, alay karış, münacat, peygamberimize övgü. Daha sonra dört halife, naat. En önemli naat da Fuzuli'nin Su Kasidesi'dir. Bunu unutmayınız derim. Şimdi peygamberimizle alakalı iyi bak. Şimdi ben burada bir tablo yapmışım. Bak şöyle yapmışım. Hop, en geniş. Peygamberimizin tüm hayatını anlatan eserlere siyer denir. Ve burada siyerlerde Peygamber Efendimizin tüm hayatı, savaşları vardır. İşte siyer dediğimiz budur. Ve burada unutmamanız gereken isim Erzurumlu Kadı Darir'in, Darir görme engelli demektir.
Siretün Nebisi vardır. Tamam. Aynı zamanda da Veysi'nin siyeri vardır. Bunları bilin. Şimdi bak alt dal. Hop. Peygamber Efendimizin tüm hayatını anlatmazsam, ben Peygamber Efendimizin iç artı dış güzelliğini anlatırsam o zaman bunun adı Hilye olur. Peki öğretmenim, bu bağlamda kim bileceğiz? Hakani. Hakani ünlü bir hilye yazarıdır. Sonra hop Mevlid. Mevlid bak velet kökünden gelir. Burada da Peygamber Efendimizin ağırlıklı olarak doğumu ve çocukluğu anlatılır. Peki öğretmenim, burada kim bileceğim ben? Tabii ki burada Süleyman Çelebi çok önemlidir arkadaşlar. Ve Siletün Necat bu konuda ünlü bir eserdir. Peki Peygamber Efendimizin göğe yükselişini anlatırsa Miraç Kandili olarak biz arkadaşlar o günü isimlendiriyoruz ya. O yüzden buyurun Miraçname Peygamber Efendimizin göğe yükselişini anlatır. Bunu da istedim ki bir tabloyla beraber tekrar edelim. Peki siyasetname devlet yönetimi hakkında bilgi verir ve ilk siyasetname Kutadgu Bilig'tir. Yusuf Has Hacip yazmıştır. Sonraki siyasetnamede Kenzül Kübera'dır. Yani şöyle diyeceğim ben. İlk Yusuf Has Hacip'in K B, ikinci K K. Şehrengiz, şehrin güzelliklerini ve o şehirdeki güzelleri anlatır. Bu konuda da en çok Edirne'ye yazılmıştır. Mesih'inin de Zati'nin de meşhur Edirne Şehrengizi vardır. Ha bu da aklınızın bir köşesinde kalsın. Şimdi hicviye yergidir. Yeriyorum. Bak Nefi'nin Siyamı kazası var. Gürcü Mehmet Paşa başta olmak üzere yerel. Şeyin Harnamesi var. Bak dikkat edin. Harname bir mesnevi, Siyamı kaza bir kaside ama tür olarak yergidir. Evet. Metiye nedir? Övgüdür. Bir de Fariye vardır. Bak. Şimdi bana bak. Üçünün de en iyisi Nefi'dir. Metiye de övgü. Atıyorum başka birisini öveceğim. Tamam mı? Şimdi Fariye övünmek demektir. Evet. Hicviye de, hiciv de ne demektir? Yergidir. Hatta hiciv yapan kişilere de heca gu derler. Gu demek söyleyen demektir Türkçe'ye çevirisi. Hiciv söyleyen adıyla bilinebilir.
Şimdi fütüvetname, ayilik ve esnaf teşkilatındaki kurallar anlatılır. Esnafın uyması gereken kurallar vardır. Ve arkadaşlar genellikle şunu yap, bunu yapma, esnaflıkla alakalı haram yeme vesairedir. Surname, düğün, şenlik ve ziyafetler anlatır. Evet. Burada da Gelibolulu Mustafa Ali vardır. Bunun direkt Sur diyebilirsiniz. Ama tam ismini vereyim. Camiül Buhur der Mecalisi Sur. Kısaca Sur deyin. Burada da düğün, şenlik, ziyafetler anlatılır. Mesela burada padişah, değil mi? Oğlun yani şehzadenin sünnet düğünü olabilir. Kızının düğünü olabilir. Bunlar da burada başarıyla anlatılır. Seyahatname, sefaretname. Bir kere şunu da anlaşalım. Bunların ikisi de gezi yazısıdır. Gezilip görülen yerler anlatır. Ama seyahatname bir seyyah anlatır. Ama sefaretname sefir kökünden gelir. Sefir ne demektir? Elçi. Şimdi ben yurt dışına yabancı bir yere elçi gönderdim. O işte görevi, icabı ne yapar? İster istemez orada gezer. Devlet göreviyle alakalı da bir şeyler yazar. Ama sefaretnameyi elçi yazar, seyahatnameyi seyyah yazar. En ünlü seyahatname Evliya Çelebi'nin seyahatnamesidir. Evet, çünkü Evliya Çelebi bedavadan dünyayı gezer. Osmanlı bir yere bir ordu mu gönderiyor? Pıt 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 arkasına takılır. Bir yere elçi mi gidiyor? Pıt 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 arkasına takılır gibi. Ve sefaretnamede de yirmi sekiz Çelebi Mehmet'in Paris ya da diğer adıyla Fransa sefaretnamesi bu anlamda ünlüdür. Zaten geçici bir elçi olarak gönderilmiştir. Peki başka seyahatname var mı? Olmaz mı ya? Mesela Piri Reis'in kitabı Bahriyesi var. Mesela Seyid Ali Reis'in Miratül Memali var ama o anı türüne daha yakın. Yani yaşadıkları, kendi başından geçenleri de ne yapıyor? Anlatıyor. Bilelim bunları. Tamam. Mesela Nabi'nin hac yolculuğunu anlattığı Tuhfetül Harameyn var. Mesela Katip Çelebi'nin de e, Cihan Nüması var değil mi? Katip Çelebi de Cihan Nüması'nda hem coğrafya hem gezi yazısı tipinde bir eser veriyor. Gezi yazısı gezip görülen yerlerin tarihi, coğrafya vesaire bunları anlatır. Gazavatname gazadan geliyor akla. Din uğruna yapılan savaşlar anlatır. Ha, Gazavatname'nin içerisinde bir yer feth, fethedildiyse fethiname vardır.
Zafer kazanıldıysa zafernamede arkasına eklenir. Pentname, öğüt ve nasihat kitaplardır. En önemlisi Güvahi'nin Pentname adlı eseridir. Atasözleri ve Nasrettin Hoca fıkralarında kullanarak öğüdünü verir. Aa, genellikle arkadaşlar şunu yap bunu yapma gibi emir ve istek kiplerini kullandığında unutmamanızı sizler istirham ederim. Şitaiye, bak şimdi. Şitaiye dediğiniz zaman aklınıza kış mevsimi gelir. Değil mi? Tezkire şairlerin hayat hikayesidir. Hazaniye sonbahardır. Hocam ilkbahar anlatılırsa o zaman ona da Bahariye adı verilir. Bak ne kadar basit. Tamam. Aynı zamanda bazı şeyleri unutmanızı istemiyorum. Bak şimdi. Osmanlı'da nesir yazısına inşa adı verilir. Bunu yazana münşi adı verilir. Bunların toplandığı eserlere de münşaat adı verilir. Demek ki nesir yazısı, süslü nesir yazısı inşadır. Bunu yazan kişi münşidir. Toplandığı eserlerde münşaattır. Osmanlı'da nesir, sade nesir, orta nesir ve süslü nesir olmak üzere üç ayrılır. Sade nesir adından anlaşılacağı gibi hemen anlayabilirsiniz. Rahatlıkla herkesin anlayacağı. Bu anlamda Mercimek Ahmet ünlüdür. Mercimek Ahmet'in Kabusname adlı eseri bilinecek sade nesir. Peki anlaşılmazsa, ben zor anlıyorsam o zaman bu süslü nesirdir. Bu anlamda süslü nesirin ilk örneğini Sinan Paşa vermiştir on beşinci yüzyılda ve adı da Tazarruname'dir. Ve on yedinci yüzyılda da iki ustası yetişmiştir. Bir tanesi Veysi'dir, bir tanesi Nergisi'dir. Veysi'nin Siyeri vardır ve Habname, Uykuname adlı eseri vardır. Nergis de Türk edebiyatında ilk mensur, yani düz yazılardan hamse oluşturmuştur. Normalde hamse beş mesneviden oluşur ama Nergis'i yaptım oldu demiştir. Tamam. Şimdi sorularımıza gelelim. Hadi bakalım. Yukarıda boş bırakan yerlere aşağıdakilerden hangisi getiremez? Hemen her nazım biçimine yazılabilen manzum mensur örnekleri olan nokta nokta Allah'a yalvarmak, yakarmak, af dilemek. Münacat. O zaman münacat eyledim. Nokta nokta en çok peygamberimizi övmek için yazılan bir tür olsa da naat.
Başka din büyüklerinin dört halifeyi ve diğer peygamberleri de övmek için yazılabilen bir nazım türüdür. Türün en önemli eseri Fuzuli'nin neydi Naat? Su kasidesi. Hatta Cumhuriyet döneminde de Nurullah Genç'in Yağmur. Ölen bir kimsenin ardından hissedilen üzüntüyü, ölen bir kimsenin üstün özelliklerini anlatarak onu övmek için yazılan dediğimiz zaman aklımıza ölen bir kişinin ardından yazılıyorsa mersiyedir. Ve Baki'nin Kanuni Mersiyesi çok ünlüdür. Bak unutma. Şehzade Mustafa'nın da e, Kanuni'nin oğlu Şehzade Mustafa için yazdığı Taşlıcalı Yahya, Kanuni'nin oğlu Şehzade Mustafa için yazdığı Şehzade Mustafa Mersiyesi ünlüdür. O ünlü mersiyeleri de yazayım. Baki'nin Kanuni için yazdığı Kanuni Mersiyesi ve Taşlıcalı Yahya'nın da Şehzade Mustafa için yazdığı Şehzade Mustafa Mersiyesi ve bir ölüm vardır. Ve aynı zamanda Cem Sultan. Cem Sultan oğlu Oğuz Kağan öldürülmüştür. Onun için yazdığı Oğuz Kağan Mersiyesi de bu bağlamda ünlüdür. Peki öğretmenim, tevhidin herhangi bir şey vermedi. Tevhid nedir? Vahdetten gelir. Tevhid deyince aklınıza Allah'ın birliği ve Allah'ın tekliği gelsin. Allah'ın birliği ve Allah'ın tekliğini anlatan eserlerde tevhiddir. O yüzden cevap B seçeneği olarak çıkmıştır. Şimdi geldik. Biçim ve içerik özellikleri dikkate alındığında bu şiirin nazım türünün aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir. Mezarı üzerine toprak döktürürse tan mıdır geridir? Mezar üzerine toprak var. Yitirdi nagihanı şöyle lülülü yektane. Bak. Zemin işte bulunmaz öyle bir zat-ı melek. Evet, ben daha sonra ön övüyorum. Yani dünya içinde onun gibi melek birisi bulunamaz. Demek ki birisi ölmüş. Revadır çıksa halkın nalesi, halkın diyor ağıtları gökyüzüne çıksa buna şaşılır mı diyor. O zaman burada zaten bana nazım türü sorulmuş. Nazım türü sorulmuş. Nazım türü sorulduğu için direkt olarak mersiyedir, cevap değildir. Kaside zaten nazım şeklidir. Gazel zaten nazım şeklidir. Ha, buna baktığınızda şunu görebilirsiniz. A A, X A, X A diye devam ediyor. Hocam kasidedir. Ya tamam da o nazım şekli. Bana nazım türü demiş. Münacat Allah'a yakarış anlatır. Terkib bent de zaten bir nazım şeklidir. Yani şu üçü A, C, E nazım şekli olduğu için gitti. Demek ki soru kökünü okumak çok mühimmiş.
üç. Hangisi yukarıda numara almış beyitlerin ortak özelliğidir? Üçüncü defadır bu hak belasının vire melunun, aha melun dedi. Ki yok yere beni azletti olmuş ki, beni yok yere azletti diyor, melun diyor. Sen kadar düşmana devlet mi olur ah hınzır? Senin kadar düşmanım olan olur mu diyor. Ne turu saltanatın sahibi bilmem, a köpek. O ne duruyor diyor, köpek diyor. Aa, demek ki ikisinde de yergi var, hicviyedir. Mersi olmaz. Çünkü mersi ağıttır ölümün arkasından. Gazel zaten arkadaşlar herhangi bir şekilde verilen bir beyitten gazel mi kaside mi olduğunu çıkarımına varamam. Mesnevi olamaz zaten a falan değildir arkadaşlar. Herhangi bir şekilde taşlama zaten halk edebiyatta, bu bir divan edebiyatı, beyitlerde yazıldığını çıkabilir. Yani cevap A seçeneği olarak çıkar. Genellikle mesnevi biçimde yazılan, çoğunlukla tasavvufi aşkı alegorik biçimlerde anlatan eserlerdir. İçki, içki meclisleri, içki meclislerinde kullanılan gereçlerden bahseden şiirlerde genellikle ilahi aşktan, mürşitten, tekkeden temsili biçimde bahsedilmektedir. Bu sakiname içki alemi. İçki varsa sakinamelerde lütfen mey kelimesine ve bade kelimesine dikkat edin. A. Hangisi bu nazım türüdür diyor. Bilmem ki dir rüsva divane midir bilmem, ümidi visaleler mestane midir bilmem. Sensin benim müptelaya gam var, senden özde dahi kimin var? Ol bade badeyi yakaladım, cevap C'dir. Bitti, bu kadar basittir, tamam mı? Diğerlerine bakayım. Hasreti çeşminle bak hak siyah olsam dahi baht ayır sürme yok. Seherden seyre vardım mırk zara hezara mırk gördüm zara yok. O zaman ben badeden içkiden yakaladım, cevap C seçeneği dedim, olayı bitirdim. Şimdi nesir düz yazı. Bakın. Hangisinin açıklaması aşağıdakilerde yoktur diyor. Aylık teşkilatı diyorsa fütüvvetname. Şairlerin hayatları diyorsa tezkire. Fütüvvetname, tezkire. Şimdi ben biraz açayım. Bir. Şimdi Türk Edebiyattaki ilk tezkire nedir? Alişir Nevai'nin Mecalisün Nefaisi'dir. Alişir Nevai. Türk Edebiyatı'nda ikinci tezkirede Heşt Behişt'tir. Heşt Behişt'te Seybe'ye aittir. Buyurun. Üçüncü de Heşt Behişt Anadolu'daki ilk tezkiredir. Mecalisü Nefais genel sıralamada. Tezkiret-i Şuara, bu da Latifi'nindir. Bu da ilk defa arkadaşlar alfabetik sıra güderek yazılan bir tezkiredir. Sonra dördüncü tezkire Mesairüş Şuara'dır.
Bu da Aşık Çelebi'ye aittir. Tamam. Buna da tek aitmiş olduk. Evet. Elçi olarak gönderilen diyorsa sefaretname. Genellikle bir şehrin güzellerini güzelliklerini diyorsa şehrengiz. Bak sefaretname yok, şıklarda seyahatname var, olmaz. Seyahatname herhangi bir kişi elçi yazmaz. Şehzadelerin doğum sünnetleri diyorsa surname. Evet. Seyahatname verilmiştir. <clears throat> Sefaretname elçi gezip gördüğü yerleri anlatır. Ama seyahatnamede elçi anlatmaz. Biri ne anlatır bunu? Hoppala, cumbala, bumbala seyahat anlatır. Sefaretname deyince de aklınıza yirmi sekiz Çelebi Mehmet gelsin. O zaman cevap Ceyhan'dır. Ben bu mahal Van eyaleti hududunda, Van'ın hududunda, Van deryası, Van Gölü kenarında, Van Paşası'nın hassas subaşısı hakimdir ve niyabettir. Mütekaddem Süleyman Han zamanında Zal Paşa bir müfiti muhtasar kala bina edip şeklinde bana Erciş, Adilcevaz, Ahlat, Van'ın ilçeleri, Van'ın bölgesindeki tabii ki Van'ın ilçeleri değil yani bugün dediğiniz zaman Bitlis, Adilcevaz falan ama sonuçta bir bölgeyi anlatıyor. Bak Tahtı Van, Van Kalesi, tamam çok güzel. O zaman bitti olay. Bu bir nedir dedikleri zaman seyahatname, gezip görülen yer. Surname değil, düğündün melek, fütüvetname, aylık, pentname, öğüt. Burada tezmire yazmış. Tezkire şairlerin hayat hikayesi. Tezmire diye sıfırdan bir şey var mı diye araştırmayın. Orada bir klavye hatası yaşamışız. Geldik. Boş bırakan yerleri sırasıyla dolduracağız. Şiirin ön plana çıktığı divan edebiyatında düz yazıya da yer verilmiştir. Divan şiiri gibi divan düz yazısı da genel olarak Arap-Fars edebiyatının etkisiyle gelişmiştir. Belirli bir paragraf düzeni bulunmayan ve noktalama işareti kullanılmayan bu düz yazıya divan edebiyatta düz yazıya ne denir? İnşa. Yazana ne derler? Münşi. Toplandıkları eserlere, mecmualara ne derler? Münşaat. O zaman inşa, münşi, münşaat cevap A seçeneği olarak çıktı. Geldik. Nokta nokta halkın konuştuğu dilde. Halkın konuştuğu dilde ise sade nesir. Olabilir. Olmadı. Bir kere orta nesirde hem anlaşılan hem anlaşılmayan. Bu da gitti. Bu da gitti. İşte başları gittiği için hepsini karalayabiliriz. İki şıkkı indirdik. Genellikle hadis ayet açıklamalarının yapıldığı ve tasavvufi konuların işlediği türün en önemli eseri Mercimek Ahmet adlı yazarın Farsçadan çevirdiği Kabusname. Bak bu da Sinan Paşa'dan dolayı gitti. O zaman arkadaşlar benim elime kaldı. Buyurun Kabusname, Mercimek Ahmet ve Sade Nesir olarak rahatlıkla çıktı. Evet. Gördüğünüz gibi kaç dakikada tekrar etmişiz bakayım ben bir. yirmi bir dakikada edebi türleri güzel bir şekilde tekrar ettik. Allah'ın izniyle içinden geçtik. Sorular çözdük. P D F paylaştık. Ee, bir zahmet beğenirsin ve bir zahmet abone olursun. Sen böyle güç verdiğin zaman biz daha büyürüz. Değişik projelerle karşına çıkarız. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Abone ol.